Merhaba arkadaşlar, bu videonun konusu R Markdown'da liste oluşturma. Sıra numarasız ve sıra numaralı. Sıra numarasız ve sıra numaralı'nın iki sıra numarasız olarak sırasız liste ögeleri yıldız, eksi, artı ile başlar ve alt listeyi girintileyerek bir listeyi başka bir listenin içine yerleştirebiliriz. Örneğin birinci mesele, ikinci mesele, üçüncü mesele. Üçüncü meseleyi üç kısma ayırabiliriz. Birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım gibi bir liste oluşturduğumuzda tabi buralarda böyle ifadeler yer almayacak. Ne yazarsanız o yer alacak. Bu sırasız bir şekilde listeleme olanağı sağlıyor. Sıralı bir şekilde listelemek istersek bu takdirde 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta gibi ve üçüncü noktanızın altında 3 tane kısım olabilir. Bunları da bu şekilde ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz. Gelin böyle ifade edişlerinden elde ettiğimiz sonuca bakalım. Bakın burada sıra numarası liste. Burada da sıra numaralı liste oluşturduk. Bu dersimiz burada bitmektedir. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.